Kiraz karides hakkında bilgiler. Karideslerde üretim yirmi yedi ila yirmi altı derecede olur. yirmi altı yirmi yedi derecede karidesler aktif olur ve çiftleşmeye yatkın olurlar. Karideslerde beslenme. Karidesler bitki bakımından zengin olan akvaryumlarda aç olmazlar. Siz yine de aç olduğundan şüpheleniyorsanız besleyebilirsiniz. Bakın arkadaşlar, benim akvaryumda gayet yosun da var. Bitki de var. Bitki açısından çok zengin. Karideslerin yiyebileceği yemleri de söyleyeyim. Lepistes yemi. Ondan sonra dip yemleri, yani dipe düşen hızlı hızlı ya da yoğun yemler pek tavsiye etmiyorum. Dip yemleriyle çöpçü vatoz yemleri falan olur ve karides yemi. Mesela o çubuk yemler falan var. Oval yemler falan var. Onlar olur. Karideslerde cinsiyet ayrımı da şöyle oluyor. Bakın. Ee, dişi karideslerde fark edilebilir bir yumurta kesesi bulunur. Bakın üstte beyazlık var. Karidesin sırt üst, sırtında. Bakın. Hatta kaşıyor arada. Bu bir dişi. Hatta çiftleştikten sonra o yumurtalar döllendiği için aşağı direkt hazneyle indiriyor. Erkeklerde de o ıı, hazne bulunmuyor. Çünkü zaten erkekler üreyemez. Öyle mantık da var. Bakın hatta şurada bir erkek var. Evet, erkek mi? Evet, erkek. Aman şöyle bir şey diyeceğim. Ee, bazen mideyle yumurta haznesi karıştırabiliyor. Çünkü e, bayağı benzerler. Ama şöyle bir fark da var. Mide biraz daha altta. Mesela şu dişi karidese bakarsak bayağı üstünde. Karideslerin ölme nedeni avcı balıklardır. Ve e, çeşitli e, amonyak, nitrat, klor, onun gibi mesela demir, bakır, onun gibi metaller karideslerin canını alarak yani akvaryumunuzun ağzına tükürüyor. Bir de avcı balıklarda zaten hiç gram bırakmadığı için öyle oluyor işte. Bakın birkaç tane de karides çekeyim. Burada erkek bir karides var.
Odaklayamadım. Heh. Buradaki ya erkek ya da ergenliğe girmemiş. Burada bir dişi karides var. Bayağı belli dişi oldu. Bir de dişiler daha belirgin, daha büyük oluyorlar. Burada da bir erkek var galiba. Evet, erkek bu da. Bakın bu erkek, bu dişi. He, şöyle bir şey yok. Erkekler renksizdir, dişiler renklidir diye bir şey yok. Dişilerde de renk oluyor, erkeklerde de. Bakın burada mesela renkli bir erkek var. Şurada evet. Bakın burada da bir dişi var ama küçük, renksiz. Bakın. Bitkilerin arkasına saklanmış. Çünkü üstünde bakın hafif belli bir sarılık var. Pek balıklardan gözükmüyor. Bakın. Başka bakın şurada da bir karides var. O erkek mi dişi mi? Hemen bakıyorum. Bu da bir erkek. Şu erkek. Bakın burada da hatta kendini tarayan bir dişi var. Yemekleri yiyen, yosunları yiyen. Bu video bu kadarlık yeter. Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Şöyle de bir çekeyim. Görüşürüz.